Evet arkadaşlar, geçenlerde de bildiğiniz gibi Marina Joyce hakkında bir sürü olay gerçekleşti. Marina Joyce'den hemen kısaca bahsedeyim. 19 yaşında genç, eğlenceli, güzel videolar, yani vlog videoları, makyaj videoları çeken iyi bir kız arkadaşlar Marina Joyce. Ama son zamanlarda Marina Joyce'e bir şeyler oldu. Artık eğlenceli videolar çekemiyor. Videolarında sürekli kekeliyor, bir korku halinde, doğru düzgün konuşamıyor, iyi cümleler kuramıyor arkadaşlar ve hayranları buna yani uyuşturucu kullanımına bağlıyor ki ben yani öyle bir şey düşünmüyorum. Yani bence öyle değil ve arkadaşlar Marina'nın kaçırıldığına dair iddialar var arkadaşlar ve bu iddialar gerçekten bazı fotoğraflarda diğerlerini tutuyor. Marina arkadaşlar bir sürü videoda yani korkarak video çekiyor. Gözlerinden hep korku fışkırıyor. En şeyde yani kameraya doğru düzgün bakamıyor bile arkadaşlar. Sürekli sağa bakıyor, sola bakıyor. Gözü hep bir yerlere kayıyor arkadaşlar. Sanki ona birisi zorla video çektiriyormuş gibi video çekiyor arkadaşlar. Böyle korkarak video çekiyor. Ara sıra böyle birden gözlerini açabiliyor yani. Büyük bir korkuyu yaşayabiliyor arkadaşlar ve hayranları artık ona soruyor yani iyi değilsen diyorlar, yani iyi değilsen Instagram'a arkadaşlar kalpli bir fotoğraf at diyorlar ve aradan birkaç saat geçtikten sonra arkadaşlar Marina bir fotoğraf paylaşıyor. İşte bu görmüş olduğunuz fotoğrafı paylaşıyor Marina. Ve arkadaşlar ona diyorlar ki eğer güvende değilsen kedi emojisi koy diyorlar ve kedi emojisi ile doluyor Instagram profili. Hayranlar arkadaşlar gitgide korkmaya devam ediyorlar. Gitgide korkuyorlar. Ama Marina hiçbir açıklama yapmadan videolarına devam ediyor ve videolarından birinde arkadaşlar yine bir elbise tanıtımı yaparken koluna eğer dikkatli bakarsanız sürekli bir morluklar gözüküyor. Dizlerinde, kollarında hep bir morluklar var. Marina artık iyi olduğunu söylemek için arkadaşlar bir canlı yayın yapmaya karar veriyor ve bu canlı yayında sözde iyi olduğunu söyleyecek canlı yayında arkadaşlar öksürerek böyle hızlı bir şekilde help me demeye çalışıyor. Help me diyor. Ve arkadaşlar hayranları gitgide korkuyor ve bu canlı yayında tam bir şeyler söyleyecekken canlı yayın kesiliyor ve bu fotoğrafta da görmüş olduğunuz gibi yatağın altında siyah bir kutucuk var arkadaşlar. Bu kutucukta help me yazıyor ve bu da Marina'nın son videosundan bir fotoğraf arkadaşlar. Eğer evinin sağ üst köşesinde bir cam var arkadaşlar. Orada parmaklık var. Oraya iyi, iyi bakarsanız parmaklığı görürsünüz ve bu evin başka hiçbir yerinde bulunmuyor arkadaşlar. Bakın başka hiçbir yerinde bulunmuyor ve bu da Marina'nın esir altına alındığını iddia ediyor ve bu kişinin erkek bir arkadaş olduğu söyleniyor arkadaşlar ve erkek arkadaşı kesin mi bilinmiyor. İş tarafından da olabilir diyor ama Marina da yine bir soru cevap videosunda en sevdiğin televizyon Şovu ne diye sorduğunda Law and Order, yani kanun ve güvenlik diyor ve bunu söylerken bile korkuyor arkadaşlar Marina. İşte arkadaşlar yani Marina Joyce'un olayı kısaca böyle. Daha bir sürü şey var. Daha bilmediğimiz bir sürü şey var. Benim yani söylemediğim şeyler de var ama bunların hepsi gerçek demiyorum. Bir prim olabilir, bir yalan olabilir. Ne bileyim, abone sayısı arttırmak için, ki zaten öyle oldu arkadaşlar. 600 binden 1 milyon bilmem kaça yükseldi. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.